Cam temizleyiciyi seyreltmek. Temiz boş bir kaba dört litre saf su ekle. Dökmesi kolay ve en az beş litre alabilen bir kap al. Mineral tortularının aracının püskürtme memelerinde ve pompasında birikmesini önlemek için her zaman saf su kullan. Acil durumlarda musluk suyu da kullanılabilir. Aracına zarar vermemek için sıvıyı en kısa sürede değiştirmeyi unutma. Bir su bardağı cam temizleyici ekle. İstediğin bir cam temizleyiciyi seç. En az köpüren veya en az çizen, tercihen hiç çizmeyen bir temizleyici seçtiğinden emin ol. Bu yöntem günlük kullanım için de uygundur, özellikle yaz aylarında. Kutuyu sallayarak iyice karıştır ve solüsyonu aracına ekle. İlk kez yapıyorsan bunu aracında önce test et. Bir beze solüsyondan biraz dök ve ön camın bir köşesini sil. İdeal bir temizleyicinin kirleri kalıntı bırakmadan temizlemesi gerekir. İpuçları. Ön cam silecek suyunun doldurulması kolaydır. Kaputu aç ve cam silecek suyu deposunu bul. Otomobilin önüne doğru geniş, kare beyaz veya şeffaf bir tank olacak. Çoğu tankın alet kullanmadan kolayca çıkarabileceğin basit bir kapağı olur. Dökülmeyi önlemek için sıvı eklerken bir huni kullan. Ön cam silecek suyu yaparken daima saf su kullan. Musluk suyunda bulunan mineraller aracının püskürtme memelerini ve pompasını tıkayacak birikintiler oluşturabilir.